Safiye, acıktım ben.
Efendim? Baba tamam, bir on beş dakikaya mutfaktayım, yapacağım, hemen hazırlayacağım.
Midem kazınıyor diyorum.
Baba izin ver ki şunu bitireyim, hemen gidip hazırlayacağım, söz.
Sonra yıka. Bak şekerim düşer sonra.
Baba tamam, beş dakikaya şunu durulayıp hemen geçiyorum, beş dakika.
Hırka babandan önemli çünkü.
Ya sabır. Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört.
Ay, ay düşüşünüz hiç gözümün önünden gitmiyor şu an. Ay. Ay kameralardan kaçacağız diye maymuna <laughs> döndünüz ya.
Ya, ya tamam mı artık? Geçmedi mi krizin?
Yok. Of, nasıl düştüler ama iki bücür. <laughs>
Sinirlerin mi bozuk senin?
Yo. Niye bozuk olsun ki? <laughs> Sevgilim yanımda. En sevdiğim iki dostum yanımda. <laughs> Gayet iyi, her şey çok iyi. <laughs> Of. <laughs>
Baba bitti çamaşırım. Çok güzel sandviç yapacağım, gel hadi. Aman bu kız uyuyordu ya. Baba! Baba! Baba ne oldu baba? Allah! Neriman! Neriman! Ben uyuyor mu bu? Neriman! Allah'ım yardım et, ben ne yapacağım? Neriman! Neriman diyorum, kız uyan! Neriman! Neriman! Baba! Şey, iğne! Şeker! Şeker! Allah'ım sen yardım et. Allah'ım! İğne! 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 Allah! Baba! Neriman uyan! Neriman! Baba! Baba! Baba!
Baba ben ben yapamam. Nasıl yapacağım? Allah'ım bana yardım et. Ne Memduh? Memduh Bey. Ah. Allah. Memduh Bey! Memduh Bey! Yardım et! Memduh Bey! Memduh Bey!
Ne?
Baba, çikolata, şeker kriz. İğne yapamıyorum.
Ver bana.
Babama bir şey oldu. Saklan.
Nerede?
Mutfak! Mutfak!
Baba, baba. Baba, babacığım. İyi misin baba? Baba ne oldu? Ne oldu babama? Ne oldu? Ne oldu?
Şeker krizine girmiş.
Babacığım, baba, baba tamam, tamam geçecek, tamam.
Allah.
Gitme baba.
Allah'ım yardım et.
Gitme.
Allah'ım yardım et.
Baba, gitme.
Allah'ım yardım et.
Gitme.
Baba. Baba ne olur baba kurban olayım.
Hadi Hikmet Bey, hadi.
Baba, hadi baba. Aç aç. Baba.
Başım dönüyor.
Kalkabilecek misiniz?
İyi, iyi misin baba? Hı?
Bana çikolatadan ikram etmediniz. Benim de canım çekti, ne yapayım? Safiye'ye söylemeyin ne olur.
Merak etmeyin, söylemeyiz.
Nasıl girdiniz? Siz nasıl girdiniz? Neriman niye aldın içeri? Safiye görmesin öldürür sizi. Mutfağına girdiğinizi duyarsa benim kızım mahvolur. Mahvolur yazık. Gidin, gidin ne olur gidin.
Tamam. Tamam, üzülmeyin. Uyuyor zaten o. Ben sizi yatağınıza yatırayım. Şekerinizi de ölçeyim, ondan sonra gideceğim.
Geçti. Geçti çok şükür. Çok şükür. Çok şükür.